Selam dostum. Sana bir felsefemden bahsetmek istiyorum. Benim felsefem en iyisi olmak varken neden normal olayım? Ben normal olmak istemiyorum. Fark yaratmak istiyorum. Bu yüzden yaptığım her şeyde de fark yaratmak için uğraşıyorum. Çünkü biliyorum ki fark yarattığımda en iyisi ben olacağım. Ve bu bir küstahlık değil, bir özgüven meselesi. Ve eğer sen de kendinde fark yaratarak özgüvenini inşa etmek istiyorsan seni de Elif Nur BİLADA ile Büyük Bir Değişim Kampı'na davet etmek istiyorum. Bu videoyu izleyen kişilere özel olarak iki tane hediye hazırladım. Birincisi, okuduğumda çokça faydasını gördüğüm bir kitabı özet haline getirdim ve bir e-kitap oluşturdum. Açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak formu doldurabilir ve kitabınıza ulaşabilirsiniz. İkinci olarak bu formu dolduran ve kitaba ulaşan kişilere özel olarak 5000 TL değerindeki Elif Nur BİLADA ile Büyük Bir Değişim Kampı'nı yalnızca 500 TL'ye hediye ediyorum. Eğer sizler de bu avantajlardan yararlanmak ve bu hediyelere sahip olmak isterseniz açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak formu doldurabilirsiniz.